Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye cümle çevirisi, yani çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin otuz üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bu seride yüz tane video var. Her videoda üç farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi Pourquoi on ne va pas à la piscine demain? Öncelikle bakın nasıl okuduk. Buradaki iki n'yi birleştirdiğimizi düşünün. On diye. Sonra va ile birleştiriyoruz. On ne va pas à la piscine. Şurada bir liyezon olduğunu düşünelim. Liyezon ulama demek biliyorsunuz. Daha önceki videolarda geçti. Yani iki sesin birleştirilmesi. Bu şekilde tekrar okuyalım. Pourquoi on ne va pas à la piscine demain? Şimdi cümlemizde bir tane soru işareti var. Zaten burada da bir soru yapısı var. Öncelikle pourquoi Türkçe'ye neden, niçin karşılıklarını veriyor. Soru işaretinin Fransızcası neydi? Le point d'interrogation. Interrogation. İsterseniz burada biraz ek bilgi yazalım. Bu soru işareti demek. Soru cümlesi neydi? La phrase, phrase interrogative, interrogative. Şuraya yazalım. Soru cümlesi diye. La phrase cümle demek. Phrase cümle. Sonra interrogation, interrogation. Feminin bir sözcük. Sion diye bitiyorsa bir sözcük, bir isim çok büyük bir ihtimalle feminindir. Soru demek. Başka la demande sözlüklerde karşınıza çıkar. Soru diye çıkar ama daha çok istek demektir. İkinci anlamı soru diye yazalım. Buradan hareketle şunu yazalım. Şuradan. Fiil demander. Demander quelque chose à quelqu'un. Birine bir şey sormak karşılığını Türkçe'ye verir.
Aynı fiili farklı bir prepozisyonla kullanırsak, yani demander quelque chose de quelqu'un dersek, o zaman birinden bir şey istemek karşılığını Türkçe'ye verir. Birkaç şey daha yazalım. Şuradan yazalım. Mesela la question, o da soru demek. Poser fiiliyle kullanırız. Poser des questions. Bu kısım daha çok çoğul kullanılıyor. À quelqu'un. Bu da birine soru sormak demek. Bunu sorular sormak gibi düşünmeyelim. Şuraya demander yazalım. Demander, sormak, istemek karşılıklarını Türkçe'ye verir. Şuraya da poser fiilini yazalım. Yukarıda geçti. Fiilin bir sürü anlamı var ama burada kullandığımız anlamından başlayalım. Sormak. Başka dayanmak olabilir. Bir anlamını daha yazalım şuradan. Yerleştirmek. Bu kadar ek bilgi yeter. Zira daha cümlemize başlamadık bile. Hemen şunları şöyle bir çerçeve içine alalım. Şöyle. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlemize bir bakalım. Şimdi şurada bir on var. On aslında bir şahıs zamiri. Nous yani biz şahıs zamiri yerine kullanabiliriz. Ya da cümleyi pasifmiş gibi yapmak için kullanabiliriz. Yani cümle e, aktif olarak kurulur ama pasif anlam verir. On için belgisiz şahıs zamiri diyebiliriz. Yani yasaklama cümlelerinde direkt olarak bir şahsa gönderme yapmayan şahıs zamiri olur. Şuradan bir tane yazayım daha anlaşılır olsun. Mesela on ne fume pas ici desek. Burada sigara içilmez. Gördüğünüz gibi cümlede direkt olarak bir şahıs zamirine gönderme yapmıyor. Geneli anlatıyor. Şimdi bu da ek bilgi olduğu için şöyle bir çerçeve içine alalım. Hemen cümlemize devam edelim. Bakın burada bir ne, burada da bir pa var. Yani olumsuzluk var. Şuraya çekelim. Olumsuzluk.
Olumsuzluk yapılarını çekilmiş fiilin iki tarafına koyuyoruz. La négation diye yazalım. La négation. Demek ki cümlemiz olumsuz bir soru cümlesi. Şimdi ortada da fiil var. Onu da şuraya çekelim. Fiilimiz aller fiili ve a prepozisyonu alıyor. Bakın prepozisyon da burada. Prepozisyonun Türkçesi edat, fiillerin yönlendirme eki şeklinde düşünebiliriz. Prepozisyonları, Türkçe'ye verdikleri karşılıkları, cümle içindeki yerlerini, mantığını anlattığım bir video kanalımda var. O videoyu izleyerek çalışabilirsiniz. Aller gitmek demek. A prepozisyonuyla düşünürseniz bir yer e gitmek diyebiliriz. Peki nereye gidiyoruz bakalım. Şurada ne var? La piscine var. Feminin bir sözcük. Zaten başında belirli artikel var. Yani Türkçesi havuz. Sonunda da bir zaman belirteci var. Onu da yazalım. Şöyle. Demain geleceğe gönderme yapıyor. Yarın demek. Şimdi fiil présent'da çekilmiş. Le présent. Présent Türkçe'ye şimdiki zamanı ya da geniş zamanı veriyor. Ama sondaki zaman belirteci demain de geleceğe gönderme yapıyor. Cümle bu şekilde olabilir mi? Pek tabii olabilir. Türkçe'ye de kullanıyoruz. Mesela bu hafta sonu İzmir'e gidiyorum diyoruz. Gidiyorum diye fiili çekersek şimdiki zaman oluyor. Ama bu hafta sonu dersek geleceğe gönderme yapmış oluyoruz. Aslında buna Fransızca'da le futur très proche deniyor. Yani çok yakın gelecek zaman deniyor. Bu konuyu bir videoda size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdilik böyle dursun. Çok yakın gelecek zaman diye. Hemen bunu da bir çerçeve içine alalım şöyle. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Artık tercümesini yapabiliriz. Şuradan yazalım. Hatta yine öğelerin yerini işaretleyerek gidelim. Pourquoi'dan başlayalım. Neden? Demain, yarın, piscine, havuz, à, havuza, on ve aller fiili çekimini alalım. Havuza git. Şimdi ne pas ile birleştirelim. Gitmiyoruz.
Soru işaretini koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Bir defa okuyalım. Pourquoi on ne va pas à la piscine demain? Neden yarın havuza gitmiyoruz? Ya da yarın neden havuza gitmiyoruz diyebiliriz. Hatta onu da alta yazalım şuraya. Yarın neden havuza gitmiyoruz? Aslına bakarsanız İngilizce'de de var böyle bir mantık. Yani bir teklifte bulunmuş oluyoruz. Olumsuz soru cümlesiyle birilerine bir şeyi teklif ediyoruz. Yarın neden havuza gitmiyoruz? Sen neden bize katılmıyorsun? Gibi cümleleri düşünebilirsiniz. Şimdi ikinci cümlemize geçelim. Videomuzun ikinci cümlesi Tu veux que je te prête mon dictionnaire? Gördüğünüz gibi cümlemiz yine soru işaretiyle bitiyor. Şuraya yazalım soru cümlesi diye. Pek tabii bir önceki cümlede yazdıklarımızı tekrar yazmayalım. Ama cümlenin içinde bir soru yapısı yok. Pourquoi gibi, est-ce que gibi yok. Bu şekilde cümle olabilir mi? Pek tabii olabilir. Zaten ses tonuyla, vurguyla da soru yapabiliriz. Şimdi cümlenin başında bir tu şahıs zamiri var. Türkçe'ye sen karşılığını veriyor. Onun hemen yanında fiil var. Ve que diye düşünelim bunu. Yani vouloir que diye. Vouloir istemek demek. Dikkat edeceğimiz bir şey, vouloir que'den sonra ne gerekiyor? Sübjonktif gerekiyor. Yani sonrasında gelen fiili sübjonktif, istek, dilek kipine göre çekmemiz gerekiyor. Onu da yazalım şöyle, istek, dilek kipi diye. Adı üstünde istek, dilek kipi. Şimdi vouloir istemek olduğuna göre istek, dilek kipi çekimlerinde hem que olması lazım hem de öncesinde istek, dilek belirten isterim ki, dilerim ki, arzu ederim ki gibi bir giriş olması gerekiyor. Hemen şurada ne var? Je şahıs zamiri var. Türkçe'ye ben karşılığını veriyor. Hemen yanında da bir te geçmiş. İşte bu bir pronom complément. Le pronom complément daha önce geçmiş bir öğeye gönderme yapıyor olması lazım. Tu şahıs zamirine gönderme yapıyor. Yanında çekilmiş fiil var. Fiilimizi bir alalım. Fiilimiz öncelikle prêter fiili. Prêter fiili ödünç vermek anlamına geliyor.
Ve nasıl çekilmiş? Sübjonktifte çekilmiş. Sübjonktif bir kip, bir zaman değil. Onun hemen yanında bir mülkiyet sıfatı var. Şuradan yazalım. Fransızcası adjektif posesif. Adjektif sıfat demek. Posesif. Adjektif posesif konusunda bir videoda anlattığım mülkiyet sıfatları konusunu çalışmak isteyen o videoyu izleyebilir. Şöyle yazalım. Mülkiyet sıfatları diye. Mülkiyet sıfatı yazalım. Türkçe'ye benim karşılığını veriyor. Sıfat olduğuna göre nitelendirdiği, gönderme yaptığı ismin durumuna göre akorlanıyor olması lazım. Aslına bakarsanız böyle cümlelerde adjektif posesifi biliyorsanız yanındaki ismin maskülin mi, feminin mi olduğunu çıkartabilirsiniz. Dictionnaire, le dictionnaire. Türkçesi sözlük. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre şuradan tercümesini yazalım. Cümlenin sonunda soru işareti olduğuna göre, yani bir soru cümlesi olduğuna göre ona göre tercüme etmemiz gerekiyor. Şöyle yazalım. Sana mon dictionnaire, sözlüğümü, que je te prête, ödünç vermemi, şuraya soru yapısını getirelim. Vermemi mi istiyorsun diyelim. Soru işaretini de koyalım. Bence fena bir tercüme olmadı. Bir defa okuyalım. Tu veux que je te prête mon dictionnaire? Sana sözlüğümü ödünç vermemi mi istiyorsun? Şimdi üçüncü cümleye geçelim. Videomuzun üçüncü ve son cümlesi. Il est interdit de fumer ici. Cümlenin hemen başında il var. Aslında bu nötr bir kullanım. Yani direkt olarak bir şahıs zamirine gönderme yapmıyor burada. Şöyle düşünün. Il, el gibi o şahıs zamirine gönderme yapmıyor. Bu yapı bizim saati söylerken mesela il est trois heures, saat üç. Hava durumunu söylerken il fait froid, hava soğuk gibi yerlerde kullandığımız nötr yapı. Hemen şimdi şurayı bir çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi de koyalım. Aslında şöyle birleştirirsek şöyle başka bir güzel ekspresyon var. O da il est interdit De yapısı yasaktır demek. Sonuna uygun olan istediğimiz bir şeyi getirip kullanabiliriz. Il est interdit de fumer ici diye geçiyor burada. Şimdi şurayı da bir alalım. Interdit yasak demek. Hemen burada birkaç şey ekleyelim. Mesela interdiction dersek. Interdiction isim halini bulmuş oluruz. Yasak ya da yasaklama. Şöyle ayıralım hatta. Karşılıklarını Türkçe'ye verir. Bir şey daha yazayım. Mesela lever un interdit. Bu da bir yasağı kaldırmak demek. Altına fiili de ekleyelim. Aslında şuradan geliyor bakın. Se lever'den. Se lever çift zamirli bir fiil. Yani eylem kişinin kendisine dönüyor. Kalkmak demek. Sabah altıda kalkarım cümlesinde olduğu gibi. Sö'sünü atarsak, yani pronom refleşisini atarsak kaldırmak olur. Ben saat altıda kalkarım, saat yedide çocuğumu kaldırırım gibi. Hemen bunları da şöyle bir çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Şöyle. Hemen yanında bir tane fiil var. O da fumer fiili. O da birkaç anlama geliyor. Temel olarak sigara içmek diyebiliriz. Sigara içmek. Sonra bir şeyin tütmesi için kullanabiliriz. Tütmek diyelim. Zira bir fiil. Sonundaki ici ise onu da şuraya çekelim. Türkçe'ye bura, burası, burada karşılıklarını verir. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Şuradan tercümesini yazalım. Burada sigara içmek, il est interdit yasak. Être fiilini de şöyle yansıtalım. Yasaktır diyelim. Être fiilini yansıtalım dedim. Zira burada bir être çekimi var. Ekspresyonun kendisinde var. Yani olmak fiili var ve présent'da çekilmiş. Cümlemizi bir defa okuyalım. Il est interdit de fumer ici. Burada sigara içmek yasaktır. Şimdi cümlemizi tamamladık ama biraz önce söylediğim şeyle şurada lever fiili ile ilgili verdiğim örneği yazayım. Tercümesini de yapayım. O da bir ek bilgi olarak dursun. Ne demiştik? Ben her gün saat altıda kalkarım.
Ve saat yedide oğlumu kaldırırım. Yani hem çift zamirli halini hem de sözsü pronom refleşisinin çıkmış halini aynı cümlede kullanalım. Şuradan yazalım. Je me lève chaque jour à six heures. Ben her gün saat altıda kalkarım. Et je lève, kaldırırım kimi? Mon fils, oğlumu à sept heures. Şuraya bir nokta koyalım. Bakın burada fiili çift zamirli haliyle kullandık. Yani se lever. Şöyle yazalım. Şurada da fiilin pronom refleşisi yani ikinci zamiri çıkmış haliyle kullandık. Yani leve, kaldırmak diye. Bunu da hemen şöyle bir çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım ve yaptığımız bu çalışmayı tamamlandıralım. Ve la fin de la vidéo, yani Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin otuz üçüncü videosunun sonuna geldik. Seride yüz tane video var. Her videoda üç farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka yanıtlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.